Merhabalar, AYT Matematik'te de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ÖSYM tadında sorular 2'yi çözmüştük. 3'e geçiyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru, aşağıda tahtaya kalkan Necmi'nin bir soruya yaptığı çözüm gösterilmiştir. Soru sorulmuş, çözüm bakalım inceleyelim. Evet, bu sorunun çözümünde Necmi aşağıdakilerinden hangisini doğrudan kullanmıştır? Necmi'nin çözümüne baktığımızda arkadaşlar x yerine 1 yazıyor ve x yerine 1 yazarak bazı işlemler yapıyor. Biz biliyoruz ki bir polinomda x yerine 1 yazıldığında polinomun katsayılar toplamını bulmak için x yerine 1 yazılır. Dolayısıyla burada x yerine 1 yazarak polinomun katsayılar toplamını bulmuştur. Eksi 9 olarak. Bakın gerçekten de bu polinomun katsayılar toplamına bakalım. 1 buradan geliyor. 1 artı 1 buradan geliyor. 3. 3'ten 12'yi çıkartırsak eksi 9. Aslında Necmi burada bize şıklardan bakalım, devam edelim. Polinomun sabit terimi 0'dır. Yok, bunu kullanmamış. Px polinomunun katsayılar toplamı P1'dir. X yerine 1 yazarak katsayılar toplamını buluyor aslında. Direkt cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklerle ilgisi, alakası yok. İkinci soruya geçelim. Px ve Qx polinomları için P, Q, R önermeleri veriliyor. Buna göre 1, 2, 3 önermelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şu öncüllere bir bakalım. P ve Q ise R. İse bağlacı var, V bağlacı var. Şimdi V bağlacında her ikisinin de doğru olması gerekiyor. İkisinin de doğru olduğunu kabul ederek başlıyoruz. P ve Q'nun doğru olduğunu kabul edersek ikisi de doğruyken, yani 2 ve eksi 3 iken Px çarpı Qx'in baş katsayısı eksi 6 mıdır? Evet arkadaşlar, eksi 6'dır. Baş katsayıları sonuçta çarpılır. Dolayısıyla çarpım polinomunun baş katsayısı Px ve Qx'in baş katsayılarının çarpımından gelir. Dolayısıyla bu birinci öncül önerme doğrudur. İkinci önermeye bakalım. R ise P veya Q. R'nin doğru olduğunu kabul ediyoruz. Px ile Qx'in baş katsayısı eksi 6 ise P veya Q ikisinden biri doğru. Arkadaşlar ikisi de doğru olmayabilir bakın. Mesela Px'in baş katsayısı 1 iken Qx'in baş katsayısı 6 olabilir. Bu ikisini çarptığımız zaman da 6 oluyor. Yani bu doğru iken bu doğru olmayabilir. Kesinlik yok bunda. Tamam? Dolayısıyla bunu almıyoruz. Aynı şekilde üçüncü öncül de bu şekilde düşünerek yapabiliriz. R ise P ve Q. R ise yani baş katsayı eksi 6 ise çarpımlarının ikisi de doğrudur. Yani ikisi de V önermesine göre P ve Q. İkisinin de doğru olduğunu düşünebilir miyiz? Yok, yanlış da olabilir arkadaşlar. Yani başka katsayılar da olabilir. Mesela eksi 1 eksi 6 olabilir. Ya da 1 6 olabilir biraz önceki gibi. Dolayısıyla bu şekilde kesinlik yoktur deriz. Bunda da, ikincide de kesinlik yoktur. Ama birincide kesinlik vardır. Cevabımız yalnız 1 olması gerekiyor. A seçeneği. Üçüncü soruya geçebiliriz. Yukarıda kütleleri gösterilmiş iki farklı renkte halka biçimindeki metaller aşağıdaki düzende gösterilmiştir. Arkadaşlar sarı olana bakıyorum. Sarı olan bir metal X artı 1 kilogram, mavi olan da bir tanesi X eksi 1 kilogram olarak verilmiş. Düzeneye baktığımız zaman 1, 3, 5 tek sayılar geliyor. Bakın dikkat ederseniz sarı metaller koyulmuş.
Ve her birinden 3'er tane koyulmuş. 2, 4, 6 şeklinde çift olacak şekilde gidenler de ikişer tane koyulmuş ve bu şekilde gitmiş. Tamam. Bu düzendeki metallerin tamamı eritilip her birinin kütlesi x-2 kilogram olan yeni halkalar yapıldığında. Şimdi bunların hepsi eritilecek. Dolayısıyla ben burada ne kadar eritildiğinde ne kadar metal kalacak onu bulmam gerekiyor. Dolayısıyla buranın ağırlıklarını bulmam gerekiyor. Sarılar ayrı hesaplanacak, maviler ayrı hesaplanacak. Şimdi sarılardan gidelim. Sarı metallerden gidecek olursak. Bakın 1'de, 3'te, 5'te en son 2x artı 1'de koyulmuş. Şimdi dikkat ederseniz tek sayıda değil mi? Ve her bir tek sayıda 3 tane var. 3, 3, 3. Şimdi ben bunların ağırlıklarını hesaplayabilmek için sarıların ağırlıklarını her birinden 3 tane koyulmuş. Ve her birinin ağırlığı da dikkat ederseniz x artı 1 kilogram. Ve bunlardan kaç tane var? Kaç tane sıra var? Onu bulmam gerekiyor. Peki onu nasıl bulacağız? Onu da buradan bulacağız. Kaç tane sayı vardır burada? 1, 3, 5, 2x artı 1'e kadar gitmiş. Arkadaşlar bunu nasıl buluyoruz? Burada kaç tane terim vardır? Şurada. Şöyle yapıyoruz. 2x artı 1 son terim. Son terime 1 ekliyorum ve 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle düşünebilirsiniz. Mesela 1, 3, 5. Burada kaç tane terim vardır? 3. Bunu nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. Son terimi 1'e ekliyorum ve 2'ye bölüyorum. Kaç tane oldu bakın? 3 tane oldu. Bu şekilde bulabiliriz. Dolayısıyla burada kaç tane terim vardı? Bunları toplarsak ve 2'ye bölersek x artı 1 geliyor. Dikkat edin. X artı 1 geldi. Şimdi dolayısıyla buradan da x artı 1 tane sırada vardır deriz. Sarılar bu kadar. Yani bunları eriteceğiz. Sonra mavileri bulmaya çalışalım. Mavi metaller için. Mavi metaller de 2, 4, 6 çift olacak şekilde en son 2x artı 2'ye kadar gitmiş. Ve mavi metalleri erittiğimizde her bir sırada 2 tane var. Her birinin ağırlığı x eksi 1 kilogram ve kaç tane sıra olduğunu bulmamız gerekiyor. Onu da şuradan bulabiliriz. Arkadaşlar bakın onu da şöyle bulabiliriz. Mesela 2, 4, 6. Mesela 8. Kaç tane sayı var? 4 tane sayı var. Bunu nasıl bulabiliriz? Son sayıyı 2'ye bölerek bulabiliriz. Değil mi? 8'i 2'ye bölerek. Dolayısıyla şunu 2'ye böleceğim. Son sayıyı 2'ye böleceğim. Dolayısıyla ne olacak? X artı 1 tane de mavi varmış. Dolayısıyla buraya da x artı 1 diyeceğim. Şimdi ben bunları erittiğim zaman ne olacak? Aslında toplamış olacağım. Yani bu ikisini toplayacağız. Bunları toplayalım. Yani 3 çarpı x artı 1 çarpı x artı 1 artı 2 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 diyebilirim. Erittiğimde bu kadar elimde metal olmuş olacak. Şimdi diyor ki her birinin kütlesi x eksi 2 kilogram olan yeni halkalar yapıldığında. Yani ben aslında bunu erittiğimi x eksi 2 kilogram olacak şekilde bölmem lazım. Yani kaç tane x eksi 2 kilogram olacak? Böldüğümde yapıldığında artan metalin kütlesi nedir? Aslında bu soru şu. Polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu sıfıra eşitliyorduk. X eksi 2 eşittir 0. Buradan da x eşittir 2 geliyor. X eşittir 2 değerini yerine yazıyoruz. Nerede? Burada yazacağız. Yazalım. 3 çarpı x yerine 2 yazarsak burası 3 olacak. 2 yazarsak yine 3 olacak. Artı 2 çarpı x yerine 3 yazarsak burası 2 olacak. Burada 3 x yerine 2 yazarsak burası da 3 olacak.
Bakalım kalan ifadeyi verecek bu. Şurası 27 yapıyor. Artı şurası da 4 çarpı 3'ten 12 yapıyor. Toplarsak kalan ifadeyi bulmuş olacağız. Buradan da cevabımızı 33 bulmuş oluyoruz. B seçeneği. Dördüncü soruya geçelim. Px ve Qx birer polinom olmak üzere buradaki ifadede edilen polinomların baş katsayıları sırasıyla 12 ve 18'dir. Şimdi şununki 12 olarak, bununki de 18 olarak verilmiş. Ben başlangıçta Px'e m sayısında, Qx'e de n sayısında baş katsayıları m ve n olacak şekilde vereyim. Karesini aldığımızda baş katsayı karesini alırsak ne olacaktır burası? M kare olacak. M kare çarpı buranın baş katsayısı n olduğu için, ikisi çarpım durumunda olduğu için baş katsayılar çarpılır arkadaşlar. Ve bunu bizim 12 olarak vermiş. Şimdi ikinciye geçersek Px ile Qx'in karesini çarpmış. Px'imiz bizim m sayısı, Qx'imiz de bizim n sayısı, baş katsayımız, dikkat edin derece değil. Dolayısıyla buradan karesini alabiliriz. Bunu da bize 18 olarak vermiş. Ve bizden Px ile Qx'in çarpı polinomunun baş katsayısını istiyor. Aslında bizden m ve n çarpımını istiyor. Bunu nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar şöyle bulabiliriz. Şu ifadeyle bu ifadeyi taraf tarafa çarpalım. Yani şu ifadeyle şu ifadeyi çarpacağım, eşitleyeceğim. Şununla da şunu çarpacağım. Yapalım arkadaşlar. M kare çarpı n çarpı m çarpı n kare eşittir 12 çarpı 18 diyebilirim. Şurası kare olacak. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada m'nin küpü geldi çarpı n'nin küpü geldi eşittir. Buradan da 12 ile 18 çarpımı geldi. 12 çarpanlarını ayırırsak 6 ve 2 diye çarpanlarını ayıralım. 18'de 6 ve 3 diye çarpanlarını ayıralım. Yan tarafta yapalım arkadaşlar burada. Bakın m çarpı n'nin küpü gelir orası eşittir. Burası m çarpı n'nin küpü. Burası da arkadaşlar bakın 6 çarpı 6 çarpı 6. Yani 6 çarpı 6 çarpı 6 geldi. Dolayısıyla bu nedir? 6'nın küpüdür arkadaşlar. Mn'nin küpü 6'nın küpüne eşit. Dolayısıyla mn çarpımı da buradan 6 gelecektir. Cevabımız D seçeneği. 5. soruya geçebiliriz. Tam sayı katsayılı. Dikkat edin arkadaşlar, burası tam sayı katsayılı ve 3. dereceden bir Px polinomunda A ve B tam sayıları için PA1, PB de eksi 1 olarak verilmiş. Olduğuna göre mutlak değer içerisinde A eksi B ifadesinin en büyük değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu soruyu farklı bir bakış açısı kullanarak çözmemiz gerekiyor. Şöyle düşünelim. Şimdi tam sayı katsayılı dediği için orada bir duruyoruz. Tam sayı katsayılı bir polinom. Dikkat edin arkadaşlar. Ben bir koordinat sistemini çizeyim. X, Y koordinat sistemini çiziyorum. Ve 3. dereceden en basit polinom hangisidir? X küptür değil mi? Şimdi ben bunu düşünerek X küpün grafiği yaklaşık olarak şu şekilde çiziliyor. Şuradan geliyor şöyle eğimli olacak şekilde şu şekilde gidiyor. Bu x küpün grafiği diyebiliriz. Şimdi x küp üzerinden anlatacağım ve genelleme yapacağız. Anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurası 1 olduğunu farz ediyoruz. Şuranın da eksi 1 olduğunu farz ediyoruz. X küp fonksiyonuna göre 1 1'e gidecek. Eksi 1 de eksi 1'in küpü eksi 1'e gidecektir arkadaşlar. Bakın şimdi PA1 hangi A değeri için 1'e eşit oluyor? A 1 için değil mi? Yani burası 1 için, x küp için. Hangi b değeri için eksi 1 oluyor arkadaşlar? Eksi 1 için değil mi? Şu da eksi 1'e eşit. Şimdi arkadaşlar bakın x küp polinomu tam sayı katsayılı olduğu zaman ve kat sayısı 1 olduğu zaman bu şekilde çizilebilir x küpü. X küpün katsayısını arttırdığımızda mesela 2x küp, 3x küp, 4x küp şeklinde olduğu zaman tam katsayılı ve ama katsayıları birden büyük yaptığımız zaman bu y eksenine yaklaşır arkadaşlar grafik. Y eksenine yaklaşır. Yani şu şekilde olur. Kırmızı kalemle çizersem daha güzel anlaşılacak. Y eksenine yaklaştırıyorum. Yine aynı şekilde buradan geçecek 0'a 0'dan bu şekilde buradan gidecektir arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz 1 yani A değeri, yani bu polinoma göre A değerimiz bakın dikkat edin 1 olduğu yerde ne oldu arkadaşlar? Bakın 1'den küçük geldi. Eksi 1 olduğu yerde de eksi 1 olduğu yerde de eksi 1'den küçük geldi. Yani şu ikisi arasındaki mesafe aslında A eksi B farkı. Birinci durumda A eksi B farkı nedir arkadaşlar? Burada 2'dir. İkinci durumda A eksi B farkı 2'den daha küçük. Yani en küçük, yani en büyük ifadesinden uzaklaşmış oluyoruz. Demek ki tam sayı katsayılı bir üçüncü dereceden bir polinomun katsayıları arttığında PA ile PB arasındaki, yani A ile B arasındaki fark da giderek azalır arkadaşlar. Ancak tam sayı katsayılı demeseydi ben bunun x küpün önüne kesirli bir ifade koysaydım 2 bölü 3 x küp ya da 1 bölü 3 x küp deseydim bu fonksiyonun grafiği arkadaşlar daha çok genişleyecekti. Yani şu şekilde olacaktı bakın. Şöyle şuradan gelecekti. Şöyle daha geniş bir açıyla gidecekti ve eksi 1 ile 1 arasındaki değer, bakın burada 1 olduğu değerle dikkat edin. Burada 1 olduğu değerle şu değerle eksi 1 olduğu, 1 olduğu değerle eksi 1 olduğu değerler arasındaki fark artacaktı arkadaşlar. Ama ne zaman artar? Tam sayı katsayılı polinom olmadığı zaman artar. Zaten bunun amacı tam sayı katsayılı bir üçüncü dereceden bir polinomdur demesinin sebebi burada budur. Dolayısıyla A ile B arasındaki fark maksimum tam sayılı katsayılı bir polinomda, 3. dereceden bir polinomda 2 olur arkadaşlar. Dolayısıyla 2 yazabiliriz. Yani A yerine 1, B yerine eksi 1 yazdığımızda eksi eksi 1'den artı 1 oluyor. Cevap buradan 2 geliyor. Dediğim gibi reel sayı katsayılı deseydi 2'den daha büyük olacaktı bu ikisi arasındaki fark. Tam sayı katsayılı dediğinde ikisi arasındaki fark katsayılar arttıkça daha da azalacağından en büyük aralıktaki fark x küpten gelecektir. Arkadaşlar bunların yanında mesela ax küp artı bx kare artı cx diyoruz ya, burası önemsizdir arkadaşlar. Bizim için önemli olan 3. dereceden o baştaki katsayının 1 olması. Tamam. 5. soruyu da bu şekilde yorum yaparak geçmiş olalım. 6. soruya geçelim.
Px bir polinom olmak üzere x artı px ve x eksi px polinomların dereceleri birbirinden farklıdır. Evet, burada duruyoruz arkadaşlar. Ne demek istemiş? X artı px ve x eksi px'in dereceleri birbirinden farklıysa demek ki px'in derecesi birinci dereceden büyük değildir. Birden büyük değildir arkadaşlar. Birden büyük olsaydı toplama ve çıkartma işlemine göre px'in derecesi neyse toplamaya göre derecesi mesela m diyelim. Birden büyük olsun. Burası m olacaktı. Burası da m olacaktı. Demek ki px'in derecesi birinci dereceden ki burada çıkartılmış, o birinci dereceden olan ifade çıkartılmış, dereceleri değişmiş. Ve şöyle de diyebiliriz. Px'in derecesi birinci derecedendir deriz ve birinci dereceden baş katsayısı 1'dir deriz. Bakın px'i ben ax artı b demiyorum. X artı b diyorum. Ax artı b dersem yine aynı şekilde buradan da x, buradan da x gelecektir. Dereceler aynı olacaktır. Bakın x artı b dersek burası ne olacaktır? 2x artı b olacaktır. Burası da x eksi x eksi b olacak. Bu şekilde olacak ve burası ne geliyor? Eksi b geliyor. Derecesi bunun derecesi 1 iken bunun derecesi 0. Eksi b çarpı 2 üzeri 0 ya. Dolayısıyla dereceleri farklı oluyor. Bu şekilde ancak dereceleri farklı olabilir. Şimdi devam edelim. Pn artı 1 Pn yani artan bir polinom demek istiyor aslında bize burada. Ve P3 de 0'a eşit. P3 0'a eşitse x yerine 3 yazalım ve 0'a eşitleyelim. X yerine 3 yazarsak 3 artı b eşittir 0'dan. B buradan eksi 3 gelecektir. B yerine eksi 3 yazarsak artık bizim polinomumuz Px'imiz x eksi 3 olacaktır arkadaşlar. Bizden P5'i istiyor. X gördüğüm yere 5 yazarsam 5 eksi 3'ten cevabımız 2 gelecektir. C seçeneğini işaretleyip 7. soruya geçelim. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px denklemi veriliyor. Yazalım arkadaşlar px'imizi. Px eşittir. Baş katsayısı 1 ise x küp ile başlar. Artı bx kare artı cx artı d diyebilirim. Devam edelim. Her a gerçel sayısı için px polinomu x eksi a ile bölümünden kalanla x artı a ile bölümünden kalanın toplamı 0 polinomudur. Burada x eksi a ile bölümünden kalan diyor. X gördüğüm yere ne yazacağım? A yazacağım. Burada da x gördüğüm yere eksi a yazacağım. Biliyorsunuz artık. X gördüğümüz yere a yazarsak PA olacaktır. PA ile P eksi a'nın toplamı 0 olarak veriliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın ben bunu bu tarafa atayım. P eksi a eşittir eksi P A olarak geçecektir. Bakın burada P eksi A eksi PA. Fonksiyonlardan şunu hatırlamanızı istiyorum. Eğer f eksi x eşittir eksi fx oluyorsa bir fonksiyonda o fonksiyon tek fonksiyondur. F fonksiyonu tek fonksiyondur. Dolayısıyla polinomlarda özel fonksiyonlar olduğu için fonksiyonlardaki her kuralda polinomlarda geçerlidir. Dolayısıyla bu kuralı kullanabiliriz. Demek ki bu P polinomu Tek polinomdur. Tek polinomda da çift dereceli terimler bulunmaz. Arkadaşlar bx kare çift dereceli terim. D de çift dereceli terim. Yanında çünkü ne var? X üzeri 0 var. Buradan bu ifadeyi de götürebiliriz. Yani bu ifadeler yok artık. Dolayısıyla px polinomumuz ne oldu bizim? Px eşittir x küp artı cx oldu. Güzel, sadeleştirdik. Daha sonra p4'ü 0 olarak vermiş. X yerine yazalım 4'ü ve 0'a eşitleyelim. 4'ün küpü 64 artı 4c oldu. Buradan 4c'yi 64'ü diğer tarafa atalım. C eşittir. Hatta 4c eşittir eksi 64. Buradan c'nin eksi 16 geldiğini söyleyebiliriz. Px polinomumuzu yazalım. X küp eksi 16x. Sonra x gördüğümüz yere P1 yazarak P1'i bulmaya çalışalım. X yerine 1 yazarsak 1'in küpü eksi 16 çarpı 1'den 1'in küpü 1 eksi 16 çarpı 1 16, cevabımız eksi 15 gelecektir değerli arkadaşlar. A seçeneği. 8. soruya geçelim. 8. sorumuz son sorumuz arkadaşlar bu test için. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden Px polinomu için P1 10, P2 20, P3 30 olarak verilmiş olduğuna göre P4 kaçtır? Arkadaşlar polinomu şu şekilde yazabiliriz. Baş katsayısı 1 olarak verilmiş. Dolayısıyla ben x eksi 1 ile bölümünden, x eksi 2 ile bölümünden, x eksi 3 ile bölümünden eğer 10 çarpı x dersem 1 x eksi 1 ile bölümünden, yani x eşittir 1 ile bölümünden kalanın 10 olduğunu söyleyebiliriz. Bakın 1 yazdığımızda 0 yapıyor. 10 çarpı 1 10. 2 yazdığımızda burası 0 yapıyor 20. 3 yazdığımızda burası 0 yapıyor. Burası da 30 yapıyor. P4'ü bulalım arkadaşlar. Çok basit oldu artık. X yerine 4 yazarsak burası 3 olacaktır. 2 olacaktır. 1 olacaktır. 4 yazarsak 10 çarpı 4'ten 40 olacaktır. Buradan cevabımıza arkadaşlar ulaşabiliriz. Buradan 6 geliyor. Artı 40 cevabımız 46 olacaktır sevgili arkadaşlar. E seçeneğini işaretliyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.